Merhabalar hanımlar. Hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hanımlar ağır bir model çalışmayacağım. Böyle hoş bir model hanımlar. Tut oyası çalışacağım inşallah. Şöyle hanımlar, tülbentim zaten bu şekilde görüyorsunuz. Şu tülbentimde hanımlar bulunan renklerden şunları seçtim. Hani elimde olan iplerden hanımlar şöyle bunları kullanacağım. Şöyle hanımlar ip numaralarını veremiyorum. Çünkü içindeki kağıtlar karıştığı için. O yüzden bilgisini veremiyorum. Hemen şöyle hanımlar yeşil ipimden iğnemi alayım. Modelimize başlayalım. Evet hanımlar, bu şekilde alt zürafalarımı hazırladım. Bu şekilde. Hemen şöyle yeşil ipimi aldım iğneme. Şöyle hanımlar ilk zürafamdan sabitleyeceğim. Şöyle bir zürafayla başlayacağım. Tekrar şöyle zürafamın üstünden aldım. Tekrar şöyle iniş yapıyorum. Bu modelimin ara yolu hanımlar. Bu şekilde ara yolunu hazırlayayım. Şöyle hanımlar ara yolu için şöyle 5 tane kayamı hazırladım. Hemen şöyle boş zürafalarla hanımlar bir miktar ilerleyelim.
Evet hanımlar, şöyle 6 tane zürafa boşluğu. Hemen şöyle hanımlar bir zürafa boş atlayıp hemen şöyle yandakine köprü oluşturacağım. Tekrar şöyle geriye alıyorum. Bu şekilde. Buraya hanımlar şöyle 3 tane sinek kanadı hazırlayacağım. Şöyle hanımlar. Şöyle bir pırpır yapıyorum hanımlar ilk başta. Bu şekilde. Hemen şöyle pırpırımı üstten aldım. Bunu bir sökeyim. Bu şekilde hanımlar. Hemen şöyle tekrardan yuvamı sabitleyeceğim. Hemen şöyle tutuyorum. Tekrardan şöyle zürafalarıma bu şekilde. Hemen burada da hanımlar şöyle 6 tane zürafa boşluğu. Şöyle hanımlar 6 tane zürafa boşluğu hazırladım. Hemen şöyle 7.'yi de hazırlıyorum. Şöyle hanımlar toplamda 7 tane zürafa. Hemen şöyle 7.'yi hanımlar üstü alacağım. Tekrar burada ara yolumu hazırlayacağım.
Bu şekilde hanımlar. Ara yolum bu şekilde ilerleyecek. Ben şimdi şöyle ara yolunu hazırlayayım. Bu şekilde hanımlar. Şimdi şuraya kadar bir tamamlayayım hanımlar. Evet hanımlar, bu şekilde zeminimi hazırladım. Hemen şöyle hanımlar, nar çiçeği rengimden aldım iğnemi. Şöyle hanımlar, ilk sinek kanadından şöyle sabitleyeceğim. Bu şekilde hemen şöyle minikçe bir pırpır hazırlıyorum. Bu şekilde. Tekrar şöyle üste alacağım. Biraz şöyle kenara doğru çekiştirelim. Bu şekilde. Hemen burada bir tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle hanımlar. Tekrar buraya minikçe bir pırpır hazırlayacağım. Bu şekilde. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Üstüne alacağım. Şöyle kenara doğru. Tekrar burada hanımlar şöyle bir tane pırpır hazırlayacağım. Bu şekilde. Yine aynı şekilde şöyle minikçe pırpırımı hazırlıyorum. Şöyle kenara doğru çektim. Yine burada bir tane pırpır hazırlayacağım. Bu şekilde. Tekrardan şöyle yine aynı yere batıyorum hanımlar. Şöyle burada da yine bir tane çok minik hanımlar şöyle pırpırımı hazırladım. Hemen şöyle üste alacağım. Burada da şöyle hanımlar bu boylarda 3 tane pırpırımı hazırlayacağım.
Bu şekilde. Şimdi hanımlar şöyle hemen birinci yuva değil hanımlar, şöyle ikincisine sabitleyeceğim. Hemen tekrar yine aynı yere batarak bir tane pırpırımı hazırlayacağım. Bu şekilde. Tekrardan şöyle hanımlar, üçüncüsüne şöyle sabitleyelim. Hemen burada da bir tane pırpırımızı hazırlayalım. Şöyle hanımlar, ilk yaptığımız yuvanın içine tekrardan şöyle iniş yapalım. Tekrardan burada da bir tane pırpırımı yapacağım. Bu şekilde hanımlar. Son olarak şöyle yuvanın, şöyle yeşil hanımlar, yeşil yuvamıza sabitleyelim. Bu şekilde hanımlar. Şu pırpırımı da şöyle düzelteyim. Bu şekilde. Şimdi hiç ipimizi koparmadan şöyle hemen ben ortadaki sinek kanadımıza geçiş yapıyoruz. Şu aradaki ipleri hanımlar ben sonradan kestim. Bu şekilde. Tekrar burada aynı işlemle devam edeceğiz. Şöyle minikçe bir pırpır hazırlıyorum. Hemen şöyle üstten aldım. Kenara doğru şöyle sabitleyeceğim. Hemen burada bir tane pırpırımı hazırlayacağım. Tekrar aynı şekilde bir tane şöyle minikçe bir pırpırımı hazırladım.
Evet hanımlar, tekrar şöyle en tepede 3 tane pırpırımı yapacağım. Şöyle tekrardan ikinci yuvama hanımlar şöyle iniş yapıyorum. Burada da şöyle bir tane pırpır hazırladım ve şöyle üçüncü yuvama iniş yapıyorum. Tekrar ilk yaptım yuvama şöyle geldim. Şöyle burada da bir tane pırpırımı hazırlayacağım. Son olarak şöyle yeşil yuvama sabitleyeceğim. Ve ilk ipimi koparmadan bu tarafa geçiş yapacağım. Bu şekilde hanımlar. Şimdi bir tane de ben şu yaprağıma, sinek kanadıma hazırlayayım. Şu motifi de hanımlar mavi rengimden hazırlayayım. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, bu şekilde modelimi tamamladım hanımlar. Hemen şöyle yakından da göstereyim. Bu şekilde hanımlar.
Şöyle tuttum, ekran görüntüsü almak isteyen olursa. Bu şekilde hanımlar. Hemen şöyle yandaki duruşunu da göstereyim. Bu şekilde hanımlar yandaki duruşu. Hemen şöyle arka kısmını da göstereyim. Bu şekilde. Hoş bir model oldu hanımlar. Şöyle tülbentime de yakıştı. Evet hanımlar, model bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki yeni bir modelle görüşmek üzere. Hoşçakalın.